Şimdi burada önemli bir husus daha var. O da nedir? <clears throat> Efendimiz bir hedef belirliyor. Yani bize bir hedef belirlemeyi göstermiş olur. Nedir o? Ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi bizleri Ramazan'a uğraştır. Şimdi Ramazan'ı bir hedef olarak koyduk. Şimdi Ramazan Kur'an'ın inmiş olduğu bir ay ve ondan önce de böyle 2 ay öncesinden de Ramazan'a bir hazırlık yapıyoruz. Hedefimiz Ramazan, ona ulaşmak istiyoruz. Dolayısıyla hedefimiz Kur'an'dır, hedefimiz Ramazan'dır. Hedefimiz Ramazan'daki bereketler, sevaplar, feyizlerdir. Dolayısıyla her zaman sevaplı işlere bir hedefimiz olması lazım. Her zaman Allah'ın razı olduğu işlere böyle bir hedefimiz olması lazım. Bu hedef kişiyi canlı kılar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır buyurmuşlardır. Bu duayı da inşallah bizler de dilimizin döndüğü kadar mübarek 3 aylar içerisinde devamlı söylemeye gayret edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek ayların feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Ve Rabbimiz cümlemizi sıhhat, afiyetle ve sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin.